Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babun la tehrucu ruhu abdin mu'minin ev kafirin hatta yubeşşere ve ennehu yus'adu biha. Bu bölüm mümin ya da kafir kişinin ruhunun nasıl çıktığı, hatta yübeşşere, eğer mümin ise cennet ile, kafir ise cehennem ile müjdelenir. Ve ennehu yus'adu biha ve e, müminin ruhu ne yapar? Yükselir. Kafirinki yükselir. Fakat e, kafirin ruhu semaya yükseldiği zaman göğün kapıları kapanır, açılmaz ve tekrar yerin e, dibine iner. Ama müminin ruhu için e, semanın, göğün kapıları açılır ta e, e, Yüce Rab Allah'ın huzuruna çıkana kadar. Bu bölüm ondan bahsedecek. <clears throat> İbnül Mübarek, yani İbnül Mübarek rivayet ediyor. Kâle akhbarana Hayve Kâle akhbareni Ebu Sahr an Muhammed ibni Ka'b el-Kurazi Kâle iza istenqa'at nefsul abdil mu'mini ca'ahu melekul mevti fekâle esselamu aleyke ya veliyallah Allahu yakra aleyke selam. İbn-i Mübarek rivayet ediyor ki İza istenqa'at nefsul abdül mu'mini, buradaki istenqa'attan murat yani müminin ruhu tam böyle e, boğazına geldiği zaman, hani can boğaza geldiği zaman diyoruz ya, o zaman diyor melekül mevt geliyor ona. Tabi istenqaat burada açıklayacak herhalde ileriki şeylerde. Diyor ölüm meleği can boğazdayken müminin yanına geliyor. Ve kâle esselamu aleyke ya veliyallah. Ey Allah'ın velisi, dostu. Sana selam olsun. Allahu yakra'u aleyke selam. Cenab-ı Allah sana selam ediyor. Sümme neza'a. Sonra onun ruhunu yapıyor, çekiyor, alıyor. Bihazil ayeti. İşte bu ayetten, yani biz bu ayetten delil getiriyoruz. Yani sümme neza'a, yani bihazil ayeti, bu ayetten dolayı ne demek? Yani bu ayetten dolayı, yani bu ayete istinaden Onun ruhunu ne yapıyor? Çekiyor, alıyor. Bak nedir ayette? اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ يَقُولُونَ selamun aleykum. Evet. İşte bak bu ayette de ne yapıyor? Bak selamun aleykum, melekler selam ediyor. Ve melekler onun ruhunu güzel bir şekilde, yani o mümin kişinin ruhunu güzel bir şekilde alıyorlar ve ona selam sana ey Allah'ın velisi. Cenab-ı Allah da sana selam ediyor ve böylece ruhunu çekip ne yapıyorlar? Göklere götürüyorlar. Ve kâle İbn Mes'ud radıyallahu teala anhu İzâ câe melekul mevti li kabdi ruhil mu'mini. Mümin kişinin ruhunu kabz etmek için ölüm meleği geldiğinde kâle, ölüm meleği şöyle der: Rabbuke e, yukri yukri'uke selam. Evet, sana Rabbin selam gönderiyor. Ve anil Berra İbni Azib fi kavli Teala tahiyyetuhum yevme yelkavnehu selam. O gün Cenab-ı Allah'a kavuştuklarında onların iltifatları selamdır. Feyusellimu melekul mevti alel mu'mini inde kabdi ruhihi. Ee, mümin kişi ruhunu kabz ettiği zaman melekül mevt ona selam eder. La yakbidu ruhahu hatta yusellim aleyhi. Ona selam vermeyene kadar ruhunu almaz. Yani selam verir, ondan sonra ruhunu alır. Ve kala Mücahid innel mu'mine le yubeşşeru, müjdelenir bi salahi veledihi min ba'dihi litekirra aynuhu. Diyor mümin kişi gözü aydın olsun olsun diye e, vefatından sonra, yani kendisi öldükten sonra e, çocuğunun e, salih olacağıyla müjdelenir. Yani diyor ki sen korkma ey e, mümin, senden sonra senin evladın salih olacak, Allah'a itaat edenlerden olacak diye müjdelenir ki o ölen kişi e, ne yapsın? Böyle sevinçli, mutlu bir şekilde ruhunu teslim etsin. İbn-i Mace rivayet ediyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle tahdurul melâiketu, melekler hazır bulunur. Feiza kâne raculu salihan, eğer kişi salihlerden ise vefat edecek kişi, kâlu şöyle der: uhruci, çık, eyyetuhen nefsu tayyibetu, ey hoş ruh, ey tayyib, güzel olan ruh. Buradaki nefsin bura ruhtur. Kânet fil cesedi tayyibi, sen e, güzel bir cesetteydin, ruha diyorlar. Uhruci hamideten, böyle övülmüş olarak sen cesetten çık.
Efendim vebşuri müjdelen bir revhin ve reyhanin ve rabbin radin gayri gadban, böyle rahatlık, böyle e, hoşlukla müjdelen, güzel kokularla efendim müjdelen ve kızgın olmayan ve senden razı olan bir Rab ile müjdelen. Tabi müjdeyi duyan e, kişi ne kadar sevinir değil mi o anda? Fela yazalu yuqalu leha zalike hatta tehruce, ruhu çıkana kadar e, ona böyle denilir. Yani uhruci eyyetuha nefsu tayyibetu kânet fil cesedi tayyibi uhruci hamideten vebşiri biravhin ve reyhanin. Evet. Sümme yu'racu biha ile semai. Sonra semaya, o ruh semaya yükseltilir. Feyuftahu leha ve göğün kapıları onun için açılır. Feyukalu denir ki men haza, bu gelen ruh kimdir? Yani bu gelen kimdir? Feyekuluna fulan ibnu fulan, falan oğul falandır derler. Feyukalu merhaben bin nefsi tayyibeti kânet fil cesedi tayyibi. Bu temiz, güzel olan ruha merhabalar olsun ve o dünyadayken de e, güzel bir cesetteydi. Udhuli hamideten. Sen diyor bu göğe gir. Bazı rivayette uhruci. Kale uhruci udhuli hamideten vebşuri. Vebşuri okuyoruz ama acaba daptı, on bir daptına bakalım. Beşere yebşiru, o zaman vebşiri. Vebşiri diye okuyalım. Beşere yebşiru müjdelemek. Müjdelenmek. O zaman vebşiri birevhin, ha, şurada kalmıştık. Ha. Vebşiri birevhin ve reyhanin ve rabbin radin gayri gadban fela yazal yuqallaha had zalike hatta tentehi ile sema illeti fiha Allahu Teala. Yani Cenab-ı Allah'ın bulunduğu o göğe ulaşana kadar böyle ona denilir. Şimdi İmam Kurtubi fasılda bu diyecek ki nasıl Cenab-ı Allah gökte olur onu açıklayacak, tevil edecek. Feyza kâne raculu su'i, eğer kötü bir insan ise, demek ki salih kişi ise melekler onu müjdeliyor ta onun ruhu arş-ı alaya yükselene kadar. Ama kötü, kafir insan, kafir bir kişi ise Şöyle derler. Uhruci eyyetuhen nefsul habise. Ey habis, pis ruh, çık bu bedenden. Kânet fil cesedil habis. Zaten sen e, bedenin de habisti. Uhruci zemimeten, böyle mezmum, zemedilmiş bir halde çık. Vebşiri bihamimin ve gasak. Kaynar su ve e, cehennemliklerin irinleriyle müjdelen. Ve ahara min şekli ezvac ve bunun benzeri azaplar ile müjdelen. Fela yezalu yuqalu leha zalike hatta tehruce. Yani ruhunu teslim edene kadar ona böyle denilir. Sümme yu'racu biha ile semai. Sonra göğe yükseltilir. Fe yusteftahu leha ve göğün kapılarının açılması istenilir. Fe yuqalu men haza fe yuqalu fulan fe yuqalu la merhaba bin nefsil habise. Bu pis nefse merhabalar olmasın. Kânet fil cesedil habis, zaten kötü bir cesette idi. İrci'i zemimeten, böyle zemim yani mezmum, zem edilmiş bir şekilde dön, dünyaya geri git. Fe innehu la yuftahu leke ebvabus sema. Senin için göğün kapıları açılmayacak. Fetursal mine semai ve gökten ne yapılır? Yeryüzüne gönderilir. Sümme tasiru ilel kabri, sonra kabrine konulur ve kabri alevlerle donar. Zaten bu gelecek ileriki bablarda, bu bahs bir daha gelecek. Harracu an Ebi Bekir İbni Ebi Şeybe Kâle haddasana Şebabe İbni Sivar an Ebi an İbni Ebi Zib an Muhammed İbni Amr İbni Ata an Said İbni Yesar an Ebi Hureyre. Ve haza isnadun sahihun sabitun ittefaka ala ricalihi el-Bukhari ve Müslim ma'ada İbnu ma'ada İbni Ebi Şeybe, ma'adadan sonra meftuh okunuyor. Ma'ada İbni Ebi Şeybe fe innehu li Müslimin vahdehu ve harracehu Abd ibn Humeyd eydan, tabi e, rivayet zinciri. An Ebi Zib kâle Muhammed ibn Amr haddeseni Sa'id ibn Yesar an Ebi Hureyre an an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle innel meyyite tehdurhul melaike. Ölüm döşeğinde olan kişiye melekler hazır bulunur, yanında hazır olurlar. Feyza kâne raculu salih, adam salih bir kişi ise kâle uhruci eyyetuher ruhu tayyibe. Ey temiz olan, hoş olan ruh, sen bu bedenden çık. Fezekerehu, yani hadisin devamını, yani geçen hadisteki gibi ne yapmış? Zikretmiş. Müslimun an Ebi Hureyre'te radıyallahu teala anhu kâle izâ haracet ruhul abdil mu'mini. Mümin kişinin ruhu bedeninden çıktığında telakaha melekani yes'adani biha. İki melek onu karşılıyor ve onun ruhunu ne yapıyor? Yükseltiyorlar. Kâle Hammad fezekere Min tibi rihiha ve zekerel miske. Yani o rivayette onun böyle kokusunun böyle hoş olduğunu ve mis gibi koktuğunu e, da zikrederler. Kâle ve yekul ehlu semai ruhun tayyibetun caat min kibelil ardi. Yeryüzünden, yeryüzü tarafından gelen e, hoş ruh. Sallallahu aleyke ve ala cesedin kunte ta'murinehu. Sana ve imar ettiğin, yani içinde bulunduğun cesede Allah ne yapsın? Rahmet etsin. Buradaki salatım rahmettir. Feyuntalaku feyuntalaku bihi ila rabbihi. Rabbine götürülür o ruh. Sümme yekulu <coughs> intaliku bihi ila ahiril ecel. Onu son ne yapın? Son dura, son durağına götürün. Ve enel kafire iza haracet ruhuhu. Kafir ruhu çıktığında kâle Hammad ve zekere min neteniha, böyle çirkin kokusu zikretti. Ve zekere la'nen, o hadisler laneti de zikretti. Ve yekul ehlü sema ruhun habisetun caet min kibil min kibelil ardi. Yeryüzü tarafından gelen çirkin, kötü bir ruh. Kâle fe yukalu intalik bi ila ahiril ecel. Onu son durağına ne yapın? Götürün. Yani burada son durağı yani cehennem. Diğeri ise cennet. Kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu feredde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rayteten kânet aleyhi ala enfi hakeza. Demek ki o kadar bu kötü e, kokudan bahsetti ki Efendimizin üzerinde bir e, manto gibi bir şey vardı. Onunla ne yaptı? Burnunu kapadı. Yani dedi kokusu ne kadar kötü yani. Bu ruhun, bu kafir ruhun kokusu çok kötü yani. El-Buhari an Ubadete ibn Samit radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle men ahabbe liqa Allah ahabballahu liqa'ahu. Kim Allahu Teala'ya kavuşmayı arzu ederse Allah da ona kavuşmayı arzu eder, ister. Ve men kerihe liqa Allah kerihallahu liqa'ahu. Kim de Allah'a kavuşmayı istemezse Allah da ona kavuşmayı istemez. Fekale Ayşetu ev ba'du ezvacihi. Ayşe ya da Efendimizin bazı zevceleri şöyle dedi. İnna lenekrehul mevte. Ya Resulallah, hepimiz ölümden hoşlanmıyoruz. Fekale leyse zalike. Diyor bu sizin e, anladığınız değil yani. Bu ölümden hoşlanmamak meselesi değil burada. Velakinnel mu'mine diyor ancak mümin iza hadarul mevtu, ölüm ona yani hazır olduğunda, yani ölüm alametleri ona belirdiğinde buşşire bi ridvanillah ve kerametihi, Cenab-ı Allah'ın rızası ve e, kerameti, ihsanatıyla müjdelenir. Feleyse şey'un ahabbe ileyhi mimma emamahu. Onun önünden daha sevimli bir şey onun için olmaz. Yani önünde ne vardır artık? E, Cenab-ı Allah'ın rıdvanı var, kerameti var, cennet var. Ve ahabbe liqa Allah ve böylece Allah'a kavuşmayı arzu ediyor. Ve ahabballahu liqa'ahu, Allah da ona kavuşmayı arzu ediyor. Ve innel kafir iza hudire, kafir ölüm ona geldiğinde buşşire bi azabillah ve ukubetihi, Allah'ın azabı ve ikabıyla müjdelenir. Feleyse şey'un ekrehe ileyhi mimma emamehu. Ona önünden daha kötü bir şey onun için yoktur. Yani demek ki önünde ne vardır? Azap vardır, cehennem vardır. O yüzden e, fekerihe liqa Allah. Allah ile kavuşmayı hoşlanmaz. Çünkü e, iyi bir ameli yok ki. Cenab-ı Allah da ona kavuşmayı istemez. Çünkü Allah-u Teala kafirlerle e, kavuşmayı istemez yani. Ve kerihallahu liqa'ahu, yani murat budur. Yoksa ölümden hoşlanmak değil yani. Ölümden hoşlanmamak değil. Çünkü kimse ölümden hoşlanma, hoşlanma, yani herkes ölümü istemiyor. Ama o manada değil yani. Diyor mümine ölümün alametleri geldiği zaman Allah'a kavuşmayı ister. O manada. Ahracu Müslim ve İbn Mace min hadisi Ayşe ve İbn Mübarek min hadisi Enes radıyallahu teala anhu. Evet, faslun. Fasıl çok uzun mu? Evet, fasılda kalalım. Fasıl biraz uzun. İnşallah gelecek dersimizde buradan devam ederiz. Ve ahir davana enilhamdülillah rabbil alemin.